Herkese merhaba. Bugün konumuz sepetler. Bugün üç farklı markanın double sepetini karşılaştıracağım. Elimde üç adet double sepet mevcut. Biri I M S markanın, biri Neouza markasının, biri de orijinal, e, makinenin kendi sepeti, Gaggia sepeti. üç adet double sepet var elimde. Bir başka videoda da single sepetleri kıyaslayacağım. Single sepetle nasıl kahve yapılır, e, onu göstereceğim. Bugün konumuz double sepetlerin kıyası. Bunları şimdilik bir kenara alıyorum. Bir de bonus olarak, e, basınçlı sepeti deneyeceğim. Şöyle ufak bir aparatı var. E, portafiltrenin içine onu koyuyoruz, e, Gaggia'da. Ve bu şekilde basınçlı sepeti kullanabiliyoruz. Bunu da şimdilik kenara alıyorum. Bakalım tada bir etkileri var mı? Nasıl bir farklılık gösterecek? Sepetler neyi değiştiriyor? Bunu göreceğiz. E, kıyaslamaya geçebiliriz. Evet, bugün kahve olarak yine Karabatak markasının Charlie çeşidini kullanacağım. I M S sepetle yirmi dört saniyede otuz dokuz buçuk gram aldım. Türk kahvesi için ayarını bozmuştum. Ee, tam aynı ayara getirememişim. Yine fena değil sonuç. bire ikinin biraz fazlasını aldım ama biraz daha incelmesi gerekiyor. Ama ben direkt kıyaslama olması için yine öğütüm ayarıyla oynamayacağım. İşte her zaman dediğim gibi bu öğütücüde bir ayarı bozdunuz mu, aynı yeri kaydetseniz bile yine milimetrik olarak oraya getirmek zor oluyor. Ben de Türk kahvesi için bozmuştum geçen gün. Ondan sonra espresso yapmadım. Bu ayar üzerinden bir kıyas olacak. Çekirdek taze olduğu için zaten bol kremalı bir espresso oldu. Evet, biraz daha uzatmak gerekebilir. Hafif meyvemsilik yoğun ama rahatsız edici bir tat yok. Keyifli bir tadı var. Yani espresso da tercih edilir mi? Çünkü meyvemsilik biraz fazla ama kötü değil. Bakalım diğerlerinde tat fark edecek mi? Aynı tatları alabilecek miyim? Ee, bunu göreceğiz. Evet, şimdi sırada e, Neuza'nınki var. Neuza'dan sonra da e, Gaggia'nın orijinal sepetini deneyeceğim.
Evet, Neouza sepette her şey aynı. Puck Screen dahi aynısını kullanıyorum. otuz altı saniyede otuz yedi gram aldım. Ee, aynı incelikte olmasına rağmen süre çok uzadı. Ee, aralarında on saniyeden fazla bir süre fark etti. Öbüründe otuz dört sa-, yirmi dört saniyede otuz dokuz gram almıştım. Bunda daha uzun sürede daha azını aldım. iki gram daha azını aldım. Bakalım tat nasıl? Evet, meyvemsilik azalmış ama çekirdeğin, e, tatlarını hala alabiliyorsunuz. Tabii ki de, e, sürede uzadığı için tat farklı. Ama benzer tatlar yine de alınabiliyor. Yani bu şekilde deneyip, e, hangi sepette istediğiniz tadı elde edebiliyorsanız, e, onu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi I M S'te daha ince, daha inceltmek gerekiyor. Yanık veya kötü bir tat yok ama tatlar tabii ki de değişmiş. Ondaki o baskın meyvemsilik bunda azalmış süre uzadığı için. E, şimdi bakalım bir de Gaggia'nın, e, orijinal sepetiyle, e, aynı koşullarda yapalım. E, onda ne gibi bir sonuç alacağız hep birlikte görelim. Bu Gaggia'nın orijinal sepetinin en güzel yanı temper'la baskı uyguladığımda aşağı doğru hafif meyilli olduğu için kenarlarda neredeyse hiç kahve kalmıyor. Bu güzel bir yanı. E, ekstra, e, fırçayla almama gerek kalmıyor. Neouza'nın sepetiyle otuz altı saniyede otuz yedi gram almıştım. Bunda yirmi dokuz saniyede otuz altı nokta sekiz, yani ortalama otuz yedi gram sonuç aldım. E, bire ikiyi tam otuz saniyede almış oldum. Ama tabii ki de bakalım tat nasıl.
Evet, bunda da I M S'e benzer tatlar var aslında. Ama I M S'te süre kısa olduğu için meyvemsilik çok e, yoğundu, fazlaydı. Bunda yine çekirdeğin tatlarını alabiliyoruz. Ama büyük farklar yok. Neouza da gayet başarılıydı. Aslında doğru sonucu alabilmek için I M S'te daha ince yapıp öyle denemek gerekiyor. Ben sadece aynı incelikte hepsinden nasıl sonuç alacağız bunu görmeye çalıştım. O kadar ince detaylara takılmıyorsanız çok da büyük farklar yok. Tabii ki de çok az farklar var ama dediğim gibi çok büyük farklar yok. Hepsi benzer ve sonuçlar böyle. Bakalım hazır öğütülmüş kahveyle basınçlı sepette nasıl bir sonuç alacağız? Basınçlı sepette tek bir çıkış deliği var. E, basıncı kendi oluşturuyor. Portafiltrenin içine de şöyle bir plastik aparat var, onu koyuyoruz. O da basıncı oluşturmasına yardımcı oluyor. Herhalde bu da on sekiz gram alır mı? Herhalde on sekiz gram alır ya bu. Evet, basınçlı filtreyle on sekiz gram sığmadı zaten. on altı grama düşürdüm. Homojen bir öğütümde olmadığı için sanırım e, felaket bir sonuç çıktı. <laughs> on iki saniyede kırk üç gram şöyle bir köpüklü bir kahve yapıyor. Yani bu basınçlı sepette bile belli bir homojenlik istiyor ve e, yani kimisi kalın kimisi ince olduğu için böyle kötü bir sonuç çıkıyor ortaya. Hiç tadı tuzu olmayan su gibi kötü bir kahve zaten kısa sürede e, hızlı bir şekilde akıp gitti. E, portafiltreden de böyle dağılık bir şekilde çıktı hepsi. E, bunda da dediğim gibi basınçlı sepet bile olsa belli bir homojenlik istiyor. Hem homojenlik hem de bir incelik istiyor. Yine onda da aynı mantık. Yavaş akarsa e, kalınlaştırıyoruz. Hızlı akarsa inceltiyoruz. Yine de ben denemek istemiştim. Hiç kullanmamıştım şu ana kadar basınçlı sepeti. İlk defa kullanmış <laughs> oldum. Kötü bir deneyim oldu. Gerçek bir krema, gerçek bir kahve istiyorsanız zaten basınçsız sepet kullanmanızı tavsiye ederim. Grundig makine için de sürekli soruyorlar. İçindeki plastik aparatı, vidayı sökerek çıkarttığınızda portafiltreden içine basınçsız sepet takarsanız öyle basınç, basınçsız sepet ile kullanabilirsiniz. Evet, bugün üç farklı sepeti karşılaştırdım. I M S, Neouza ve Gaggia'nın kendi orijinal sepeti. Üçünde de farklı sonuçlar aldım. Kiminde daha inceye gitmem gerekiyor. Yani I M S sepette daha ince öğütümler yapmam gerekiyor. Neouza sepette ise daha kalın öğütmem gerekiyor. Gaggia'nın sepetinde bu ayarda tam neredeyse otuz saniyede bire iki oranı almış oldum. Üçünde de benzer tatlardı. I M S sepette çok hızlı bir, çok hızlı demeyelim ama hızlı bir sürede akış sağlandığı için E, sürenin daha uzaması gerekiyordu. Bu yüzden de daha meyvemsi, daha böyle e, ekşiye kaçan e, tatlar aldım. Evet, yine de çok büyük farklar yok aralarında. Tamamen size kalmış. Ben yine de I M S sepeti almıştım ve I M S sepeti kullanmaya devam ediyorum. E, on, onun için ayarı biraz daha inceltmem gerekecek. Biraz daha süreyi uzattığımda tatlar e, daha iyi hale geliyor. Süre kısaldı mı daha böyle ekşi tatlar alı-, alıyorsunuz. E, o ekşi tatları önüne geçmek için süreyi biraz uzatmak gerekiyor. otuz saniyelere tamamladığımızda daha iyi sonuçlar alınıyor. Ee, bir sonraki videoda da e, single sepet ile kahve yapacağım. Single sepette nasıl sonuçlar alınıyor? Elimde Gaggia'nın sepeti, bir de Neouza'nın single sepeti var. İkisini hem karşılaştırmış olacağım hem de single sepetle hem de dipsiz portafiltre ile single sepette nasıl bir sonuç alınıyor? E, bunu göstereceğim, nasıl bir akış sağlanıyor. Evet, bugünlük video bu kadardı. Umarım e, faydalı olmuştur ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Siz hangi sepeti kullanıyorsunuz? Bunu da yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Eğer daha fazla katkıda bulunmak isterseniz de katıl butonu üzerinden e, ufak da olsa bir destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kahveyle kalın. Hoşça kalın.